Selamlar arkadaşlar. Umarım bomba gibisinizdir. Videonun başından da görmüş olduğunuz gibi bugün ülkeyi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmanın bir ikinci yolunu buluyoruz. Tabii ki bir yerleri fethetmeyeceğiz ama ve lakin insanların hayatlarına şu kadar bile dokunabilirsek mükemmel olur bizim için. Size mucizevi bir üründen ama ve lakin öncesinde ben tamı tamına 11 yıl sigara içtim. 11 yılın sonunda sigarayı nasıl bıraktım? 11 yıllık sigara tiryakiliğini nasıl yendim? Size bu videoda bunu anlatacağım. Birazcık kendimden bahsetmeliyim çünkü sigaraya bırakma süreci çok zor. Kabul ediyorum. Çok zor. İlk önce bu videoda şey olsun istemiyorum. Bir ay önce bırakmışım ve işte 30 gün yeni dolmuş da böyleymiş de öyleymiş gibi bir algı olmasın. Size tamamen gerçeği, doğruyu ve yapabileceğiniz şeyi söylemek istiyorum. O yüzden ben sigarayı bırakalı bugün tam itibariyle şuraya da bırakıyorum. Quick Tracker diye bir program. Tamı tamına 260 gün olmuş. 260 gün. 4690 TL save'lemişim. 5212 tane sigara içmemişim. Şimdi kanala ilk kez giriyorsanız öncelikle beni çok mutlu ettiniz. Lütfen bir abone olun çünkü videolarımı izleyenlerin %70'i kanala abone olmuyor. Ne olur abone olun artık ya. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Ne olur destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Böyle bir film mimi vardı. Komik olmadıysa özür dilerim. Şimdi yavaş yavaş isterseniz sigara bırakma hikayemden bahsedeyim. Bu arada beni ilk kez görenler için ben Burak. Burak Sarsmaz kanalı gördünüz zaten. Kanalıma hoş geldiniz. 25 yaşındayım. Lise 1'e başladığım hafta. Çok büyük salaklık biliyorum ama işte geçmişte böyle hatalar yapıyoruz ve bu hatalarla büyüyoruz. Ben lise 1'de başlamıştım sigaraya. 14 yaşında falandım. 14 yaşında başladım ve 25 yaşımın başlarında bıraktım. Yani tabii 25 yaşın başında. 25 yaşında sigarayı bıraktım. Öncelikle sigarayı biliyorum, tahmin ediyorum. Eğer 5 yıl 6 yıl içiyorsanız ve kendinize biraz daha açıkçası saygı duyuyorsanız şayet sigarayı bırakmayı siz de denemişsinizdir. Nikotin sakızları, onlar bunlar, şuruplar ve başarılı olamamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü bu videoyu izliyorsanız sigarayı bırakmak, gerçi benim hayatımı merak edip ne yapıyor bu çocuk diye de girmiş olabilirsiniz videoya. Başımın üstünde yeriniz var. Ama ve lakin genel hitap kitlesi bu videonun. Sigara içen ve nasıl bırakacağını bilmeyen ve videonun kapak fotoğrafında gördüğünüz Champix ilacını tanımak isteyen arkadaşlar için videoma hoş geldiniz. Konuyu buradan alalım. Ben çok şey denedim. Üniversitede elektronik sigara denedim. İşte taşınabilir nargile tarzı bir şeyler vardı. Tam olarak ismini bilmiyorum. Böyle küçük böyle sigara dumanı gibi. Yani elektronik sigara gibi diye çekmediğimiz ama sigara gibi böyle diye çektiğimiz. Yalnız nasıl anlattım ya bunu diye. <laughs> Normal sigara içimi olan kısa duman çektiğiniz şeylerle de sigarayı bırakmayı denedim ve bırakamamıştım. Azimli bir adamım. Yani şey değilim çok. Yani sigarayı mı abi ne var ya bırakacağım falan değil. Ben sigara içerken bile Lanet olsun bu mereti niye içiyoruz, neden bırakamıyoruz ki falan neticesinde olan, fikrinde olan bir adamdım. O yüzden şey bir adam değilim yani, salla göte falan filan bir adam değilim, neyse. Bu video asla sponsorlu bir video değildir. Beni eğer tanımıyorsanız ben reklamcılık mezunuyum. Dijital pazarlama, sosyal medya uzmanı olarak da geçiyorum aslında. Bu ilaç kesinlikle bir reklam değildir. Çünkü Türkiye'de ilacın reklamı yasak. Bu bir gıda takviyesi değil, bu bir ilaç. Onu söylüyorum arkadaşlar. Champix bir gıda takviyesi değildir. Champix doktor kontrolüne bağlı. Ben her ne kadar doktor kontrolüne bağlı kullanmasam da eczaneye gidip selamünaleyküm bir tane Champix istiyorum. Almış, gerçi ablam almıştı ama bana. Sonuçta bu minvalde ilerledi. O yüzden ben doktor kontrolünde almadım ama kesinlikle öyle bir sağlık probleminiz varsa Champix'i doktor kontrolünde önerin. Çünkü güçlü bir ilaç. Çünkü sigarayı gerçekten bıraktırıyor. Hemen fiyatına geleyim. Fiyatı kabul ediyorum. Türkiye standartlarına göre, Türkiye maaş ekosistemine göre birazcık tuzlu. Ben aldığım zaman 500 liraydı. Şu anda 600-650'si gerçi dolar arttı. 700'ü falan bulabilir bilmiyorum. Belki de 550'dir. Belki de 500'dür. Hiç yükseltmemişlerdir inşallah. Umarım yani. Satın aldığınız zaman size iki paket Champix veriyorlar. Üstünde görmüş olduğunuz gibi bu 3. ve 4. hafta paketi. Burada zaten görüyorsunuz 3. ve 4. hafta yazıyor. Burada 3. hafta, burada 4. hafta yazıyor. Keşke 1. ve 2. haftası olsaydı da bunun ilk paketi olsaydı da size gösterseydim. İlk paketinde yine aynısını yazıyor. Sadece içmeye başladığınız tarihte, ilacı kullanmaya başladığınız tarihte size ilk 5 gün ilacın vücudunuzda nasıl bir etki yaratacağına ve size ilacı alıştırmak adına 0.5 miligramdan başlıyor. İlk başladığınız 4 gün ya da 5 gün. Champix beyindeki nikotinin tutunduğu reseptörlere tutunuyor. Bu da ne demek oluyor? Benim anladığım kadarıyla fake bir nikotin reseptörü oluşturuyor. Yani o nikotini aslında tamamen fake bir nikotin gönderiyor beyne. Ben sigara zaten içtim, o yüzden canım istemiyor algısı yaratıyor. Ama ve lakin dışarıdan ilacı ben de bir YouTube videosundan izlesem ve şey desem, ya bu çocuk bunu anlatıyor, okey kendi bırakmış ama ben bunu da bırakamam ya. Abi hayır, kesinlikle bırakırsınız. Kesinlikle bırakırsınız. Şöyle söyleyeyim. Ben günde 1,5 pakete dayanan ve ciddi anlamda son tabi mezun olduktan sonra işte bulamadığım bir 4-5 ay vardı. Para da yok. İşte bulamıyorum. Kötü de hissediyorum. Evdekilere yük olmak da istemiyorum. O dönem tütün içmiştim. Bildiğin tütün içmiştim. Yani normal öyle Winston falan değil. Bildiğiniz tütün içmiştim ve çok ağırdı. Onu içmeme rağmen günde 1,5 paket falan sigara içiyordum. O yüzden onu bile bıraktırdıysa bu her şeyi bıraktırır. Yani senin içtiğin o 0.01 miligram kent var ya, onu çok özür dilerim ama siker atar abi. <laughs> O yüzden parçalar onu yani. İlacı başlıyorsunuz. Bu arada şöyle bir algısı yok ilacın. İşte ilacı eczaneden satın aldıktan sonra sigarayı kesiyorsun, yok hayır. İlk 10 gün ya da 14 gün ilaçla beraber sigara da içiyorsun. Bu da aslında şunu görmene sebep oluyor. Artık zaten bir hafta sonra sigara içiyorsun ya, böyle yakıyorsun böyle.
Bir iki duman çekiyorsun. İlk iki duman normal sigara, normal sigara içtin gibi yani keyif alıyorsun. Diyorsun ki ben bunu neden yaktım lan? Böyle duruyorsun böyle. Ne yaptım ben bunu falan deyip söndürüyorsun bir anda. Biraz daha böyle süngerine, filtre ismine kadar falan bile içen bir adamdım <laughs> böyle. O yüzden para da olmadığı için böyle içen bir adamdım. Bana bir de düşün yani kıyamazdım, derdim ki 7 yetimin hakkı var burada amına koyayım. Niye bunu yapıyorsun falan diye ama normalde ilaç sizden şunu istiyor, sonrası için konuşuyorum. 14. günde sigarayı bırak. Artık bundan sonra hiç içme diyor. Bir gün belirle diyor. Allah yukarıda sigarayı bırakalı 7,5-8 ay falan olmuş. 7,5 ayda bir tane sigara içmedim. Bakın Allah yukarıda bir tane sigara içmedim. Bir tane dahi sigara içmedim 7,5 ayda ve ben dediğiniz gibi ciddi anlamda bağımlı bir adamdım. Alkolün yanına yani mükemmel sigara içiyordum böyle. Hani şey gibi, şiir gibi sigara içiyordum böyle. Gerçekten zor değil. Bu arada dalga geçmeme bakmayın. Gerçekten zor değil. Gerçekten bununla yapabilirsiniz. Artık böyle bir ilaç var ve alın artık ve bırakın şu sigarayı. Ne olursunuz bırakın şu sigarayı. Eğer bir kişinin bile bu video sayesinde bir kişinin bile sigarayı bırakmasını sağlayabilirsem var ya, cennetlik falanım yani. Düşünsenize bir tane insana bile sigarayı bıraktırabilirsem abi mükemmel bir adamım. Yani mükemmel bir adamım. Buraya bırakıyorum bu arada. O daha demin bıraktığım görseli buraya da bırakacağım. Yaklaşık 8 aydır içmedim. Umarım siz de içmezsiniz. Umarım siz de bırakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Haftada 3 video atıyorum kanala. Haftada 3 video atıyorum. Lütfen videolarımı beğenip yorum atıp kanala abone olur musunuz? Bunların hepsi bedava bu arada. Umarım video çok hoşunuza gitmiştir. Kendi deneyimlerimi çok böyle stüdyo ortamında profesyonel bir şekilde değil, kendi deneyimlediklerimi, kendi deneyimlerimi nasıl deneyimlediklerimi böyle çatapata çatapata anlatmaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten güzel bir video. Gerçekten güzel bir içerik oldu. Neden güzel bir içerik oldu? İnsanların hayatlarına dokunmayı çok seviyorum ve yapabileceğim noktada yapmak istiyorum. O yüzden bu şekilde bir şeyle yapabiliyorsam çok güzel. Neyse video çok uzadı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay ve sağlıklı kalın.